Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayrıntılı mikro iktisat ders anlatımlarıyla kaldığım yerden devam ediyorum. En son arz talep konusunu biliyorsunuz bitirmiştik. Onlarla ilgili etütlerdeydik. Daha ayrıntılı konuyu pekiştirmek için kavramlara e, bakıyorduk, kavramları analiz ediyorduk. Ve etüt birden başlayarak etüt dörde kadar, bu videoya kadar geldik. Şimdi ise bu videomuz e, arz taleple ilgili etüt videolarının sonuncusu. Yani etüt dört ve etüt beşi kapsayacak. E, ve bundan sonraki videoda yepyeni bir konuya geçeceğiz. İsmi de arkadaşlar esneklik. Yani çok önemli bir konu. E, muhakkak soru çıkan bir yer. İyi de kavranması gerekiyor. Onu bana bırakın zaten. Ben arkadaşlar e, sizi esneklik uzmanı yapacağım. Ama ilk önce şu etüt dört ve etüt beşin konularını bitirmemiz gerekecek. Peki hocam etüt dörtteki kavram ne? Pozitif ağ dışsallığı ya da diğer ismiyle arkadaşlar e, pozitif tüketim dışsallığı ya da diğer ismiyle bandwagon etkisi. Etüt dört açısından bu videoda bunu izah edeceğim, açıklayacağım. Yine mikronun e, konu anlatım kısmında, evvel çekmiş olduğum mikronun konu anlatım kısmında ek kısımda da zaten bununla ilgili bilgiler vardı. Negatif ağ dışsallığını da zaten bu sayfadan sonra aynı videoda analiz edeceğiz. Ve ikisinin birbirinden farkı ne, benzerlikleri ne sorgulamaya çalışacağız. Şimdi hocam bu pozitif ağ dışsallığı olsun, negatif ağ dışsallığı olsun, bunlar ne? Şimdi hemen şöyle başlayalım. Bildiğiniz üzere ben talebi işlerken dedim ki bir malın fiyatı e, azaldıkça malın talep edilen miktarı artar. Ya da bir malın fiyatı arttıkça talep edilen miktarı azalır. Yani fiyatla talep miktarı arasında ters yönlü bir ilişki var. Bu da zaten talep eğrisini negatif eğimli yapıyor demiştik. Ve orada fiyatla talep arasındaki ilişkiyi açıklarken diğer şartlar sabitken demiştik. Yani e, tüketicinin fiyata bakarak yapmış olduğu talepte başkalarının etkileri yok. Yani şöyle yapmıyorsun. Aa o aldı diye ben alayım. Ya da aa o almadı diye ben o aldı diye ben almayayım. Hani böyle kişinin o malı alıp almamasına karar verirken toplumun davranışlarını dışlamış oluyoruz. Biz talep kanunu açıklarken, o grafiği çizerken. Ancak e, iktisat sosyolojisi açısından konuşmak gerekirse İnsanlar arkadaşlar birbirlerine bakarak da tüketim yapabilirler. Ya da insanlar yine birbirlerinin davranışlarına bakarak arkadaşlar o malı almaktan vazgeçerler. İşte buna ağ dışsallıkları ismini veriyorlar. Ve yine e, kaymakamlık sınavında buna benzer bir soru çıkmıştı arkadaşlar. Bu yüzden bunu buraya ne yaptık? Entegre ettik ve diğer sınavlarda da çıkabilme ihtimali mevcut. Yine bu pozitif ağ dışsallığından yüzeysel olarak bandwagon etkisi açısından talepte zaten talebin toplaştırılmış etkileri açısından söz etmiştik. Peki bandwagon etkisi neymiş bir bakalım bakalım. Arkadaşlar sürüye katılma etkisi olarak bilinir. Zaten bandwagon, vagonların bantlanmış hali. Vagon gidiyor arkadaşlar, onu lokomotif çekiyor e, ve o rayların üzerine yeni vagonlar ekleniyor. Yani o gidiyor diye ben de gideyim. Aklınızı oradan getirin. Sürüye katılma etkisini o yapıyor diye ben de yapayım. Hani koyunun bir tanesi atlayınca diğerleri de atlıyor ya, hepsi telef oluyor. Görüyoruz, Anadolu'da var yani belgesellerde. İşte sen o malı aldın diye ya da bir başkası o malı aldı diye senin de o malı alman. Bu etki bireylerin bir malı olan talebinin diğer bireyler talep ediyor diye hiçbir şeye bakmadan diğer bireyler o malı alıyor diye senin de talebinin artmasını arkadaşlar açıklar ve cep telefonu güzel bir örnek arkadaşlar teşkil edebilir. Örnek verelim. E, atıyorum işte kafede oturmak, bir kafenin popüler hale gelmesi. İşte Yalova'da var X kafe, çok popüler, millet Instagram'dan paylaşıyor, hurra herkes oraya gidiyor. İşte bu bandwagon. Millet bir telefon alıyor. Mesela iPhone'da da belki o olabilir, bilmiyorum. Hani onları analiz etmek gerekiyor. Ee, mesela bir cep telefonu var X marka. Hani marka vermeyelim şimdi. Çok örnek olmayabilir çünkü buna. Aa, o X markadan çok memnun. Herkeste X marka var ya. Ben niye kusur kalayım? Ben de alacağım. Zaten Türk milletinin arkadaşlar bizim milletimizin en büyük e, psikolojik mücadelesidir. Onda var, bende niye yok, ben de alacağım. Benim de olacak. Hayata bir kez geliyorum. Vur dünyanın dibine. Hani bu laflarımız da var ya bizim, hani popüler yani. İşte bunlar hep bandvagonu çağrıştırıyor. Ve arkadaşlar ağ dışsallıklarından kavramsal olarak, yani bu pozitif negatif ağ dışsallığından kavramsal olarak ilk kez Katz ve Shapiro bin dokuz yüz seksen beş yılında yazdıkları makalede arkadaşlar bahsedilmiştir. Bu da önemli olabilir. Ve pozitif ağ dışsallığının arkadaşlar birçok tanımı var makalelerde. Makale düzeyinde araştırdım ben bu konuyu. Mesela bunlardan ilki gördüğüm bir tanım şuydu pozitif ağ dışsallığını tanımlarken.
Pozitif tüketim dışsallığı olarak bilinir. Bireylerin malı tüketmesi sonucu diğer bireyin bunu görerek talep etmesi ve fayda seviyesinin artmasıdır. Bu birinci tanım, zaten bizim ilk tanımımıza da benziyor. Ya da diğer bir tanım, bireylerin uyumlu olarak mal talep etmesi tüketim faydalarının toplam tüketici sayısına bağlı olma durumudur. Yani senin X malını talep etmen tüketici faydalarının, tüketim faydasının toplam tüketici sayısına bağlı olarak artma durumu, yükselme durumu da diyebiliriz. İşte bu ağ dışsallığını bize arkadaşlar gösteriyor. Mesela örnek verecek olursak bu son tanıma, notta da zaten ifade ettim. En tipik örneği mobil iletişim piyasaları. İşte bir sürü piyasada şirket var biliyorsunuz. Turkcell var, Vodafone var vesaire var, o da var. Ve bu piyasada, yani mobil iletişim piyasasında abonelerin her biri sunulan hizmetten öte bu hizmete katılan abone ağından arkadaşlar yararlanmaktadır. Yani resmen bir titan gibi düşünün. Hani e, atıyorum sen mesela o iletişim şirketini seçtin, bir başkası da çok memnunsun. Ya da herkes, çevrendeki herkes o iletişim e, ağına üye olmaya başladı. Ve otomatikman arkadaşlar o iletişim ağına ilk katılan diğerlerine göre yavaş yavaş fayda seviyesini ne yapmaya başlıyor? Arttırmaya başlıyor. İşte atıyorum şöyle kampanyalar var mesela, çok dikkatimi çekiyor. İşte on yıldır X iletişim şirketini kullanan abonelerimize ondan sonra yüzde elli indirim. E, ilk yılındakine niye vermiyorsun da on yılındakine veriyorsun? Çünkü on yıl bir sadakat göstergesi. Öyle değil mi? Bir bağlılık göstergesi. Onları koruyor ya diyor. Adam on yıldır iyi kötü bize para ödüyor. E, e, onun para ödemesi e, memnun olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda diğer tüketicileri de çekiyor. O zaman ben buna böyle bir şey yapayım. Bir avanta vereyim. İşte bunu aynı zamanda pozitif ağ dışsallığının, hani çok basit açıklıyoruz ya, bandwagon etkisi diyoruz. Ondan sonra işte millet tüketiyor diye senin de o maldan tüketmen diyoruz ama en doğru tanımı da arkadaşlar budur. Ve pozitif ağ dışsallığında piyasa talep eğrisi bireysel talep eğrisinden daha yatıktır. Yani piyasa talep eğrisinin daha yatık olması demek eğimin azaldığını gösterir. Ve aynı zamanda eğim azaldıkça esneklik konusunda bahsedeceğiz. Daha esnek olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü eğimle esnek nasıl çalışmakta arkadaşlar? Ters çalışmakta. Tekrarlıyorum.
Pozitif ağ dışsallığı varsa piyasa talep eğrisi bireysel talep eğrisine göre daha yatık olduğunu söyleyebiliriz. Hiçbir yerde soru olarak çıkmadı. Çok zorlayıcı bir soru olur. Yani ben olsam sorar mıydım? Yani üniversite düzeyinde sorardım. Ya da bir atıyorum e, yüksek lisans mülakat doktora yeterlilik sınavı için sorardım. Ama yani yüksek bir bilgi arkadaşlar. Bu bilgi herkesin bileceğini zannetmiyorum. Kitaplarda pek yazmıyor. Ve son notumuza bakıp şekilsel analize geçiş yapalım. Pozitif ağ dışsallıkları, şöyle notunu da üstünü şöyle kutu içine alalım. Malın fiyatları dışında mala ait olan talebin diğer tüketici tercihlerinden etkilendiğini ifade eder. Yani fiyatlar dışında insanlar fiyatlara bakmadan da millet tüketiyor diye o malı almaları. Yani talebin toplulaştırılmış etkilerini örnek teşkil eder bu arkadaşlar koşul ya da bu kavram diyebiliriz. Hadi bakalım şekilsel analize geçelim. Neler varmış burada bir görelim. Arkadaşlar dikey eksen fiyat, malın fiyatı. İşte e, ne diyelim? İletişimden örnek verdik. X iletişim sektörü. Yatay eksende o sektöre, o iletişim e, şirketinden alınan miktarlar. Şu D yirmi, D yirmi, D kırk, D altmış, D seksen ve D yüz. Şunların her bir tanesi arkadaşlar, şunların her bir tanesi bireysel taleptir. Bireysel talep eğrisi olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Şu D yirmi, D kırk, altmış, seksen, yüz, yirmişer birimlik zaten sağa kaymış. Onları arkadaşlar kesip de daha yatık olan eğrimiz ise arkadaşlar piyasa talebi. Piyasa talebi. Zaten ne demiştik bakın sondan bir önceki notumuzda. Pozitif ağ dışsallığında piyasa talep eğrisi bireysel talep eğrisinden daha yatık. Bakın piyasa talep eğrisi bireysel talep eğrisinden daha yatık. Eğimi az yani esnekliği fazla piyasa talebinin. Bunları ifade edebiliriz. Şimdi başlayalım. Şimdi başlayalım. Malın fiyatı, malın fiyatı seksen T L olduğunu öne sürelim. Peki şu noktada bakın hangi nokta diyelim ona biz? A noktası diyelim. A noktasında bireysel taleple piyasa talebi birbirine eşit. Ve malın fiyatı o iletişim sektöründe satılan bir ürünün fiyatı seksen lirayken alınan miktar arkadaşlar yirmi. Yani hem bireysel talep hem de piyasa talebi birbirine eşit.
Peki bir anda malın fiyatı düşsün. Hani talep kanunu çalıştıracağız ya. Peki malın fiyatı düştüğü zaman ne olacak? Okumaya başlayalım. Malın fiyatı altmış T L'ye düştüğü zaman otomatikman A'dan arkadaşlar hangi noktaya geçtik? B noktasına geçtik. Piyasa talebi üzerinde ve talep edilen miktarın da arkadaşlar yirmiden kırka çıktığını gördük. Piyasa talebi ne olmuş? Artmış. Yani malın fiyatı düşmüş. Malın fiyatı düşmüş ve talep edilen miktar ne olmuş arkadaşlar? Artmış. Ancak bu yirmi birimlik fiyat düşüşünün yirmi birimlik miktar artışına yol açtığını söylersek bunun ne kadarı acaba bireysel talep, ne kadarı bandwagon etkisi? İşte o bak yeni altmış liralık çizgi çizdiniz ya, tam bak şu noktada, bak şu noktada bireysel talebi kesti. Bak C noktasında. Okuyun bakalım ne oldu şimdi. Bak şöyle bir şey oldu. İyi izleyin. Burası çok önemli. Malın fiyatı seksenden altmışa düştüğünde bireylerin talebini baz aldığımızda, bak şu bireysel talep unutmayalım. D yirmi. A noktasından C noktasına gelindi. Malın fiyatı seksenden altmışa düştüğünde. Ve arkadaşlar şuraya bir hemen miktar yazıyorum. yirmi beş diyorum. Ve tüketicinin, bir bireyin talep ettiği miktar beş birim artış gösterdi. İşte buna ben ne diyorum biliyor musunuz? Şuraya bak şu boşluğa yirmi yirmi beş arasına fiyat etkisini adını veriyorum. Fiyat etkisi. Çünkü malın fiyatının düşmesinden kaynaklı olarak bir bireyin aldığı mal miktarının beş birim arttığını görüyorum. Ama fiyat düşünce sen aldın ya, millete bakarak fiyatı düşen maldan daha fazla almak isteyen söz konusu olacak. Ve millet alıyor diye ben de alayım diyenler olacak. İşte orada da C noktasından B noktasına zıplayacağız. Piyasa talebi söz konusu olacak. Bakın arkadaşlar yirmi beşten kırka kadarki olan on beş birimlik değişim ise ne etkisi? Bandwagon etkisidir. Yani ne dışsallığıdır? Pozitif ağ dışsallığıdır. Yani hiç fiyatlar, hani fiyatların o mal için düştüğünü varsayarsak bir tarafa bırakalım bu ilişkiyi. A diyor yanımdaki komşum talebini arttırdı. Şu X iletişim merkezinden daha fazla mal aldı. O alıyor diye ben de alayım. İşte on beş birimlik kısım arkadaşlar bandwagon etkisi olarak adlandırılıyor. Yani şöyle söylemek gerekirse A ile C arasındaki mesafe bireysel talebe denk geldiği için burası arkadaşlar fiyat etkisi oluyor. Bakın şu boşluk. Şurası ise arkadaşlar, onu da maviyle göstereyim. Şurası ise arkadaşlar C B aralığı ise e, fiyat düşüşünün piyasada yaratmış olduğu etki. Demek ki millet birbirine bakarak o malı arkadaşlar talep ettiğini rahatlıkla görebiliriz. İşte burası şu yirmi beş ile kırk arasındaki mesafe bandwagon etkisi oluyor.
Evet arkadaşlar, bandwagon açısından konuşacaklarım bunlar. Şimdi ise neye geçelim? Negatif ağ dışsallığına geçiş yapalım. Hemen videoyu bitirmeden sayfamızı e, çeviriyoruz. Evet, sayfayı çevirdik. Etüt beşe geçiş yaptık. Ve bu etüt beşte ise arkadaşlar pozitif ağ dışsallığının kardeşi olan negatif ağ dışsallığı var. Ee, zaten pozitif ağ dışsallığında çokça kavramdan bahsettiğimiz için negatif ağ dışsallığının üzerinde biraz daha az duracağız. Grafiksel açıklamasını yapacağız. Ardından da arz talep için etüt beşi de dört ile beraber bitirmiş olacağız. Negatif ağ dışsallığı arkadaşlar snob ya da züppe etkisi olarak adlandırılır. Bildiği üzere arz talebi açıklarken özellikle talep kısmında, talebin toplulaştırılmış etkileri kısmında snob etkisinden söz etmiştim. Demiştim ki snob etkisine sürüden ayrılma etkisi olarak bilinir. Züppe etkisi, sürüden ayrılma etkisi ve bu etki nedir? Bu etki bireylerin bir mala olan talebinin diğer bireyler talep ediyor diye azalmasını açıklar. Yani e, millet alıyor diye sen o maldan almaman, vazgeçme durumu arkadaşlar e, negatif ağ dışsallığına örnek olarak verilebilir. İşte örnek verelim. Bunu çokça sosyal medya hesaplarında görüyoruz. Ulan herkes buraya gidiyor ya. Ben buraya buradan gitmeyeyim. Herkes orada çünkü. Her, herkes gidiyor. Ben ayrı bir yere takılacağım. İşte o kopuş, millet tüketiyor diye senin orada olmaman, bu kararı alman, hiç fiyatları da bakın kale almıyorsunuz. Buna biz negatif ağ dışsallığı adını veriyoruz. Ve burada daha çok arkadaşlar bakın notlarda da yazmışız. Özel ve nadir olan, özel ve nadir olan mala sahip olma isteği ön plandadır. İşte atıyorum e, el yapımı altından Bentley. Sadece Türkiye'de bende var. Hani başkasının e, almasını zaten arkadaşlar istemiyor demek ki bu tutum. Yani el yapımı altından, altın kaplamalı. İşte atıyorum yüz tane banyosu olan evde yaşıyorum. Ya olan bir tane banyoyu temizleyemiyorsun zaten ya tatilde. Banyo kokuyor nasıl satayım bir aydan beri. Yani hepsini temizleyemedikten sonra yüz tane banyon olsa ne olur? Öyle değil mi? Dolayısıyla bu istek işte bu snob etkisini ön plana çıkartıyor ve bu davranış tüketicilerden, diğer tüketicilerden ayrılma isteğini ön plana çıkarttığını ifade edebiliriz. Ve çok lüks markalar, örnek verelim işte Rolex marka saat, işte Bentley marka ondan sonra araba, işte e, Porsche'un bilmem ne serisi, el yapımı serisi gibi araba, saat, böyle değerli eşyaları örnek olarak verebiliriz. Ve bu açıdan da iki tane notumuz var. Onu okuyup hemen şekilsel analize giriş yapalım.
Negatif ağ dışsallığında arkadaşlar piyasa talep eğrisi e, bireysel talep eğrisinden daha dik yapıdadır. Negatif ağ dışsallığında piyasa talep eğrisi bireysel talep eğrisinden daha dik bir arkadaşlar konuma sahiptir. Bakın zaten görüyorsunuz. E, piyasa talebi daha dik bir yapıda ve bireyseller arkadaşlar daha yatık yapıda olduğunu görüyorsunuz. E, bu bandvagonda tam tersiydi. Bandvagonda ise arkadaşlar piyasa talebi daha yatıktı. Bireysel talepler daha dikti. Ama burada piyasa talebi daha dik yapıda, bireysel talepler daha arkadaşlar yatay konumda olduğunu söyleyebiliriz. Yani negatif ağ dışsallığında aslında piyasa talep eğrisi daha az esnek. Esnekliği düşük. Yine yüksek bir bilgi bu arkadaşlar. Yani sınavlarda gelir mi bilemem ama bilmek gerekiyor. Ve son notumuza bakıp oradan da hemen grafik analizine geçiş yapacağız. Negatif ağ dışsallıkları bize ne öğretir? Malın fiyatları dışında mala ait olan talebin diğer tüketici tercihlerinden etkilendiğini de arkadaşlar bize gösterir. Aynı bandvagonda yani pozitif ağ dışsallığında söylediğimiz üzere e, diğer şartlar sabitkeni kullanmak şartıyla demek ki tüketici tercihlerinden olumlu ya da olumsuz bizim o malı alıp almamız değişim gösteriyor diyebiliriz. Hadi bakalım şimdi hemen şekilsel analizi yapıp noktayı koyalım. Buyurun arkadaşlar, bir malın piyasası. Burada malın fiyatı var. Burada ise malın arkadaşlar miktarı var. iki, dört, altı, sekiz, on dört birim şeklinde diye örnek yazmışız. Şu gördüğünüz arkadaşlar daha dik olan eğri piyasa talebini arkadaşlar gösteriyor. Esnekliğinin düşük olduğunu, eğimin fazla olduğunu bilmek zorundayız. Not kısmında açıklamıştım. Şu D sekiz, D altı, D dört, D ikisi arkadaşlar sadece bir tanesini yazıyorum. Bunlar da bireysel talep eğrileri olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakalım ne olmuş. Şu noktaya A diyorum. Ve arkadaşlar malın fiyatına kaç lira diyelim? Ee, çok yüksek yazalım. on bin dolar diyelim. on bin dolar. Peki on bin dolar o malın Rolex marka saatin fiyatı ve alınan miktara bakın iki birim. Hem piyasa talebiyle hem de bireysel talep birbirine şu an için eşit ilk başlangıç noktamızda. Ardından bu Rolex marka saatin fiyatının arkadaşlar düştüğünü düşünelim. Kaç bin olsun mesela? Yarı yarıya düşsün işte. beş bin dolara düşsün. Peki beş bin dolara düşünce ne oldu? Arkadaşlar bakın şu oldu. Şurada bak başka noktaya da doğru geçiş yapıyorum. Hatta şöyle de göstereyim. Şöyle aşağı doğru da indireyim bunu. Şimdi bakın.
Buradaki bölgeleri de aslında harflendirelim. Şuraya ne diyelim? B diyelim. Buraya ne diyelim arkadaşlar? C diyelim. Şimdi malın fiyatının on bin dolardan beş bin dolara düşmesiyle arkadaşlar bir kere ne olmuş? Bir kere şu gözlemlenmiş. Malın fiyatı iki lira iki birimken, malın, maldan alınan miktar iki birimken arkadaşlar bireysel talep eğrisi üzerinde o kişinin aldığı arkadaşlar miktar, şöyle biraz daha düzgün çizelim, çok yamuk çizmişiz. Aldığı miktar kaça çıksın? ona çıksın. İşte bak şu, şu bölge bak B geçiyorum C'ye kadarki olan bölge saf fiyat etkisi. Şöyle yazıyorum bakın buna. Bunun ismi saf fiyat etkisi. Yani malın fiyatının düşmesinin yarattığı talep miktarındaki artış. Peki sorun olmuş. Arkadaşlar piyasa talebine bakacak olursak bakın burada piyasa aynı tepkiyi vermemiş. Malın fiyatı düşmüş ama snob etkisi baskın olduğu için malın miktarı arkadaşlar sadece ikiden dört birime çıkmış. Bakın ikiden dört birime çıkmış. Şu kadarlık bir değişim var. Bu da piyasa açısından etki. Peki normalde, normalde, normalde malın fiyatı düştüğü zaman daha fazla alınması gerekirken piyasa daha azalmış. Demek ki kaçmış. Ne kadarlık kaçmış? Bakın B C aralığındaki kadar kaçmış. Peki kaç birimlik kaçmış? ondan dört aralığı kadar kaçmış. Yani altı birim, altı birim azalış var. İşte bu B C aralığındaki mesafe malın fiyatı düşse de insanlar o malı tüketiyor diye ondan kaçmaları. Yani negatif A dışsallığıdır arkadaşlar. Ya da diğer ismiyle snob, snob etkisi arkadaşlar olarak bilinir. Şu B C arasındaki mesafe. Şu da net etkidir. Yani piyasanın verdiği tepkidir. ikiden dörde çıkmış bakın birim. Buna da biz ne diyoruz? iki birimlik net etki. Yani bu snob etkisinden sonra kalan fiyat düşüşünün piyasada yaratmış olduğu etki ismini verebiliyoruz. Dolayısıyla millet tüketiyor diye malın fiyatı düştü, Rolex marka saati herkes tüketiyor diye insanlar B C kadar ne yaptılar arkadaşlar? Talep ettikleri miktarları azalttılar. Yani sürüden ayrıldılar ve snob, züppe etkisi ve negatif ağ dışsallığı oluştu. Son söz, tekrarlıyorum. Piyasa talep eğrisi bireysel talep eğrisinden daha dik. İşte bu snob etkisini yaratan bir etkidir. Evet, Etüt beşi de arkadaşlar noktalandırılmış olduk. Etüt dört ile beraber pozitif ve negatif ağ dışsallığını değerlendirdik hep beraber örneklerimizde biraz daha da derin konulara yer verdik. Şimdi ise e, direkt olarak e, esneklik konusuna geçiş yapabiliriz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.